Videoya geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın. İnşallah like atan herkesin böyle bir bilgisayarı olur ve istediği herhangi bir şey gerçekleşir. Şimdi videomuza geçelim. Gardiyan buraya bak. Bu hırsız iyice haddini aştı. Onu yakalamamız lazım artık. İlk önce benim elimden silahımı aldı. Sonra da zengin, fakir ve çılgının evine korumalarla saldırmış. Artık bu hırsızı yakalamamız lazım. Bu şehirde soymadığı ev kalmadı. Yapmadığı pislik kalmadı. Artık bu hırsızın yakalanma vakti geldi. Hapishaneye atmamız lazım artık. Şimdi gir ve içeri bir tane daha gardiyan çağır. Beraber gideceğiz ve hırsızı yakalayacağız, tamam mı? Tamam komiserim, siz hiç merak etmeyin. Hırsızı bugün yakalayacağız. Bekleyin burada, bir kişi daha çağırıp geliyorum. Gardiyan, gel, bir görev var. Komiser seni çağırıyor. Hırsızı yakalamaya gideceğiz. Hadi gardiyan gidiyoruz, takip et beni.
Tamam geliyorum, hadi gidelim.
Gel benimle. Komiser bey, işte gardiyan geldi. Artık gidebiliriz. Hırsızı yakalayalım komiser bey. Hırsızı yakalamaya gideceğiz. Ama benim hiç silahım yok. Hırsız korumalarla beraber benim elimden silahı aldı. Sizin yanınızda yedek silah var mı? Varsa bana verin.
Komiserim buyurun, bende yedek silah var. Bu da kurşun. Buyurun komiserim.
Aferin gardiyan. Tamam. Mermiyi de doldurdum. Evet, artık hırsızın peşine düşebiliriz. Gelin benimle. Bir ipucu bulmamız lazım. Hırsızı takip edeceğiz ve yanındaki korumalarla birlikte onu alacağız, hapse getireceğiz. Anladınız mı beni?
Emredersiniz komiserim.
Emredersiniz komiserim. Hadi gidelim. Gelin benimle, takip edin. Acaba nereye gitmiş olabilirler? Şehri terk ettiler. Onu biliyoruz. Ama şehir dışında nereye gittiler bunlar? Belki de gizli bir eve gitmiş olabilirler. Bulduğumuz her ipucuyu değerlendirmemiz lazım. O hırsız artık haddini aştı. Onu yakalayıp cezaevine göndermemiz lazım. Gelin. Şehir dışına çıkacağız. Umarım bir ipucu buluruz da şu hırsızı kısa sürede yakalarız. Evet, buradan gideceğiz. Çabuk hızlı olun hadi. Gardiyanlar bakın. Hırsız çok tehlikeli artık. Yanında iki tane koruma var ve onlara istedikleri kadar elmas veriyor. O yüzden korumalar bize ateş ederse dikkatli olun, tamam mı? Sonuçta hırsızı canları pahasına koruyor onlar.
Merak etmeyin komiserim. Korumalar bize hiçbir şey yapamaz. Onların icabından geliriz evelallah.
Aferin, hadi gidiyoruz. Hırsızın işi bugün bitecek.
O hırsızı yakaladığımda ona öyle şeyler yapacağım ki korumaları bile bir şey yapamayacak.
Korumalar gelin gelin. Bundan sonra kalacağımız depoya geldik. İşte bundan sonra bu gizli evde kalacağız, tamam mı? Çünkü polisler bizi her yerde arıyor. Anladınız mı beni?
Merak etme patron. Polisler bizi yakalasa da bize bir şey yapamazlar. Biz seni öyle bir koruyacağız ki polisler sana dokunamayacak bile.
Aferin koruma, aferin. Bakın. İşte bu evi de soymuştum. Ev sahibi şu anda kesin her yerde beni arıyordur. Arasın dursun. Neyse, gelin hadi depoya giriyoruz.
Günlerdir evimi soyup elmaslarımı çalan hırsızı arıyorum. Ama bulamadım. Nerede bu hırsız ya? Neyse evime doğru gideyim. Anlaşılan bulamayacağım. Hı? Orada birileri var. İşte. Bu evimi soyan hırsız. Yanında da iki kişi var. Ulan şimdi gösteririm ben size. Hırsız! Bak lan buraya. Bak lan buraya hırsız. Bak lan, ver lan elmaslarımı. Ver, evimi soymayı biliyorsun.
Ne diyorsun lan sen? Ne saçmalıyorsun? Ben senin evini falan soymadım.
Hırsız yalan söyleme. Gördüm seni. Soydun evimi, evimdeki tüm elmasları çaldın. Biliyorum sen çaldın. Ver lan elmaslarımı.
Eh yeter be. Ben çaldım elmaslarını. Vermiyorum da. O elmaslar artık benim. Sen de sahip çıksaydın elmaslarına. Vermiyorum, ne yapacaksın?
Bak hırsız, elimde taş kılıç var, öldürürüm seni.
Allah Allah. Demek ki beni öldüreceksin ha? Arkamdaki korumaları görmüyorsun galiba. Eğer ki bana bir şey yaparsan bu korumalar seni yaşatmaz, biliyorsun değil mi?
Ulan korkmuyorum lan sizden. Verin lan elmaslarımı. Verin lan.
Bak seni son kez uyarıyorum. Git buradan.
Patron, istersen hesabını keselim. Öldürelim bu pisliği.
Yok yok, bekle koruma. Bak görüyorsun değil mi? Koruma seni öldürmek istiyor. Git buradan. Belanı benden bulma. Hadi uza, ikile.
Şimdilik gidiyorum ama bunun bedelini ödeyeceksin, tamam mı? Bu korumalar her zaman senin yanında olmayacak. Ben gideceğim. Yalnız kaldığımda ise geri döneceğim. Tamam mı hırsız? Anladın değil mi beni? Görüşeceğiz seninle. Göstereceğim ona.
Yürü, anca gidersin. Gösterecekmiş bana. Korumalar. Bakın biriniz düşün şunun peşine ve onun işini bitirin. Sen koruma. Düş şunun peşine ve o adamın işini bitir.
Emredersin patron. Sen hiç merak etme. Ben o adamın işini bitiririm.
Tamam, dikkatli ol. Bak bu adam tehlikeli birisine benziyor. Görmüyor musun? Yanımda siz varken bana saldırmaya çalıştı. O yüzden dikkatli ol. İşini bitirdikten sonra da buraya gel ve gizli depoya in, tamam mı? Biz aşağıda diğer korumayla birlikte seni bekliyor olacağız.
Tamam patron, sen hiç merak etme. Ben şimdi o adamı çaktırmadan takip edeceğim ve en müsait zamanda arkasından çıkıp mermiyi sıkacağım kafasına. Görüşürüz patron.
Görüşürüz koruma.
Gel bakalım buraya. Sen kimsin benim patronumu tehdit ediyorsun lan? Göstereceğim sana. Nerede bu adam? Şu tarafa gitti galiba. Gel buraya pislik herif. Pislik herif ya. Tüm elmaslarımı çaldığı yetmiyor, bir de beni tehdit ediyor. Göstereceğim ona, göstereceğim. O korumalar onun yanından gidecek. Elbet gidecek. O zaman ona neler yapacağım neler. Elmaslarımı çalmak ne demek göstereceğim ona. Bitti o adamın işi. Pis hırsız. Evet. Adam orada. Tamam. Şimdi işini bitireceğim şunun. Sakın kıpırdama. Geber. İşte bu kadar. Geberttim pisliği. Hemen gidip patrona haber vereyim. Benim patronuma sataşırsan sonun böyle olur. Benim patronum istediği kişinin evini soyar, istediği kişiye kötü davranır, istediği kişiye de iyi davranır. Benim patronum çok iyi birisi. Ama kimse benim patronuma kötü davranamaz. İşte orada. Gidip patrona haber vereyim. Patron! Patron geldim patron. Adamın işini bitirdim. Çalılıkların arasından aniden çıktım ve adama tam tamına altı mermi sıktım patron. İşi bitti. Öldü geberdi o pislik. Bundan sonra sana bulaşamaz, merak etme. Sana bulaşanların sonu öyle olur. Neyse patron. Şimdi ne yapacağız?
Aferin koruma, aferin. Bundan sonra bana bulaşanların sonu ölüm olur, tamam mı? Neyse, gelin depoya inelim. Polisler her yerde bizi arıyor. Bizi yakalamadan şurada saklanalım. Hadi gelin. Burada birazcık saklanmamız lazım. Polisler bizi aramayı bıraksın, ondan sonra buradan çıkarız.
Gardiyanlar hadi aramaya devam ediyoruz, gelin. O hırsızı bugün bulacağız, tamam mı? Anladınız mı beni? Merak etmeyin komiserim. O hırsız bugün bulunacak.
Aynen öyle komiserim. O hırsızı bugün bulacağız. Hiç merak etmeyin.
Aferin. Hadi gelin aramaya devam. He? Olamaz, bu da ne? Burada bir ceset var. Gardiyanlar, bunu hırsız yapmış olabilir. Olamaz. Adam ölmüş. Masum adam. Gardiyanlar bunu hırsız yapmış olabilir. Hırsız buralarda bir yerlerde olabilir. Ulan hırsız, ulan hırsız. Kesin hırsızın korumaları yaptı bunu, kesin.
Evet komiserim, kesin o yaptı. Çünkü hırsızın korumalarının elinde silah vardı. Şuna baksanıza, adamı silahla vurmuşlar resmen.
Evet, aynen öyle. Kim bilir adam ne yaptı da vurdular. Belki de hiçbir şey yapmadı. Durduk yere vurdular korumalar. O hırsızı artık yakalamamız lazım. O bir adam öldürdü. Gelin korumalar, gelin. Hırsız buralarda bir yerlerde olabilir, gelin. Çabuk hızlı olun, hızlı olun. Ulan hırsız, seni yakaladığımda sana öyle şeyler yapacağım ki bu yaptıklarına pişman edeceğim seni. Çabuk gardiyanlar, koşun. Şu çevreye bakalım. Şu tepeye çıkalım, oradan daha iyi gözükür etraf.
Bu yaptıklarının bedelini ödeyeceksin hırsız. Bu yaptıklarının bedelini ödeyeceksin. Orada bir ev var. Bu kimin evi böyle ya? Kesin o ölen adamın evi. İşte gardiyanlar. Bir ev bulduk burada. Hırsız da buralarda bir yerlerde olabilir.
Olamaz. Korumalar, yukarıdan sesler geliyor. Büyük ihtimal polisler. Polisler olmalı. Sakın ses çıkartmayın, tamam mı? Sessiz olun. Eğer ki polisler bu gizli depoyu bulursa onlarla savaşacağız. Asla teslim olmak yok. Asla.